Evet, güçlü, güvenli, karlı, kalıcı bir network marketing ticaretini nasıl inşa edersiniz arkadaşlar? Onunla ilgili tecrübeleri paylaştığım kanal bu. Ee, Yavuz Hocam ürünleri anlatmıyorsunuz, ticaret hep bahsediyorsunuz, paradan anlatıyorsunuz vesaire. Arkadaşlar kanun ve yasa hassasiyeti olan bir konu bu. Eğer ürünlerle ilgili detaylı bilgi almak isterseniz bana özelden ulaşabilirsiniz. Zoom'da buluşabiliriz veya fiziki durum şartlar müsaitse fiziki buluşup birebir de her zaman tabii ki anlatırım. Hatta anlatmaya başladığım zaman günlerce susmayabilirim. Beni susturmanız gerekir. O konuda da sizi e, uyarayım. Yani o konuda biraz çenem düşüktür ürünler konusunda. Yoksa anlatacak çok şey var tabii ki. E, evet, e, bugünkü konumuz arkadaşlar bir dönüşüm, e, zihinsel yapı, doğru zihinsel yapı, dayanıklılık, bu konuları işlemek istedim biraz. Network marketing arkadaşlar günümüzde birçok girişimci, e, girişimcinin hem finansal bağımsızlık elde etmek amaçlı hem de e, kendilerini geliştirmek amacıyla tercih ettiği bir iş modeli haline gelmeye başlayan bir şeydir, bir yapıdır. E, ancak tabii bu sektörde e, başarılı olmak sadece iyi bir ürün veya güçlü bir network ile e, olmuyor. Yani aynı zamanda doğru bir zihinsel yapınızın olması çok önemli. İstikrarlı bir çalışma disiplininizin e, olması çok önemli. E, network marketing dünyasında büyük başarılara ulaşmış e, insanlar vardır. Bunların hikayelerini detaylı, etraflı bir şekilde incelediğinizde çoğunun ortak bir paydası olduğunu fark edersiniz. Dayanıklılık, dönüşüm ve asla vazgeçmemek. Bir, arkadaşlar dayanıklılık konusunu biraz bir şey yapalım, işleyelim. Şimdi ee, zorluklar karşısında asla pes etmeme şeyidir, durumudur. Yani bana başarılı olan tek bir özellik söyle derseniz başarılı insanların özelliği size dayanıklılık derim. Yani sabır vardır, bilmem ne vardır, şu vardır, bu vardır ama dayanıklı olmak çok önemlidir. Yıllar evvel bu mesleğe başladığımda o zamanlar kasetler vardı. E, kasetlerin bir tanesinde şey anlatıyordu adam. E, e, şeyi önce hayatta kalmalısınız diye bir şeydi, bir konuydu. Önce hayatta kalmalısınız. Yani bu işi inşa ederken diyor çok zorluklarla karşılaşacaksınız. Sizi ne bileyim moralinizin bozulduğu, düştüğünüz durumlar falan olacak edecek. Ee, ama diyor her gün diyor sizi e, bu işin içinde tutacak bir sebep e, şey yapabilmeniz lazım diyor. Bulmanız lazım kendine. Çok bugün aklımda kal yani hala da aklımdan gitmeyen bir şey. Ne derler ona? E, bir e, önemli bir e, şey yani bu konu. Her e, bu meslek böyledir. Dayanıklı olan insanlar her gün bu işin içinde. Yani hayatta önce hayatta kalmayı başarabilmişler. Bak önce ürün satmayı değil. Önce kayıt falan değil. Önce hayatta kalabilme becerisi.
E, ondan sonra satış vesaire. Tamam. Şimdi uzun vadeli başarı zorluklarla karşılaşıldığında e, pes etmeme e, kararını alabilmekten geçiyor. Çoğu insan bu iş modeline büyük umutlarla başlıyor arkadaşlar. Ancak ilk birkaç ayda istedikleri sonuçları alamadıklarında umutsuzluğa kapılıyor ve bırakmayı düşünüyor. Yani oysa network marketingte e, şey yani istikrarlı olmak, yani ilk başarısızlıklara rağmen sabırla devam etmekle ancak şey mümkün. İstikrar abidesine dönüşürsünüz yani. Evet, başarıya ulaşan insanlara baktığınızda zorlukların sadece geçici, geçici, altını çiziyorum, geçici bir süreç olduğunu bilir. Kalıcı değildir o zorluklar, başarısızlıklar ve bu süreçleri bir öğrenme fırsatı olarak görüyorlar başarılı olan insanlar. Yaşadığınız zorluk, belki bir sabır sınavına ihtiyacınız var. Değil mi? Bir dayanıklılık sınavına ihtiyacınız var. Bu böyle. Başarı arkadaşlar pazarlık kabul etmez. Yani başarıyla pazarlığa oturamazsınız yani. Başarının, başarı gereği neyse e, onun yapılmasını ister başarı. Gereği neyse onu yaptığında başarılı olursun. E, iki, dönüşüm. Dönüşüm arkadaşlar değişimden fazlasıdır. Dönüşüm dediğimiz şey. Network marketingte yine başarılı olmak sadece daha iyi bir satış becerisi işte geliştirmekten e, geliştirmekle sınırlı bir şey değil yani. Bu işteki gerçek dönüşüm e, bir kişinin kendisini ve bakış açısını geliştirmesiyle başlıyor. Yaptığınız işi farklı bir bakış açısından, işte perspektiften görebilmek değişimin ötesinde bir e, dönüşüm yaratıyor. E, network marketing dünyasında alışılmış e, şeyler, böyle yöntemlerle sonuç alamayan birçok insan e, yani yeni stratejiler geliştirmek veya işi yapma biçimini kökten değiştirmek zorunda kalabiliyor. E, başarıya ulaşmak için e, insanlar kendilerini sürekli olarak geliştirmek zorunda ve e, işlerine, network marketing işlerine yeni bir bakış açısıyla yaklaşmak zorunda. üç. Doğru bir zihinsel yapı. Başarı için e, kararlı olmak çok önemli. E, doğru bir zihinsel yapıda, doğru bir zihinsel kimyaya sahip olmak çok önemli. Çoğu kişi e, yani küçük bir e, yatırım tabii gerektiriyor network marketing. Yani düşük e, bir giriş şeyi var tabii ki, sermayesi var. E, Yani ya ben diyor bu işte şey yaparım diyor. Yani başarılı olurum diyor. E, şey alıyor. Basit e, basit olarak düşünüyor. Yani evet doğru, basit. Hani kolay, yani kolay daha iyi kelime. Yani kolayca başarılı e, olunabilecek bir alan olduğunu düşünüyor. Düşünüyor da e, gerçek başarıya ulaşmak arkadaşlar sadece başlangıç paketine vermiş olduğunuz parayla sınırlı olan bir şey değil yani. E, emek istiyor, kararlılık istiyor, istikrarlı bir çalışma temposu istiyor. Bu iş modelinde sürekli yeni insanlarla tanışmak, e, güven inşa etmek ve bu insanlara değer katabilmek hayatlarına, yaşamlarına işin temel taşlarından. Sağlam bir iletişimciye dönüşmeniz gerekiyor. Bir iletişim profesyoneline dönüşmeniz gerekiyor mesela. Başarılı network marketing e, yani başarılı olan şeyler, e, başı, network marketing şeyleri diyelim, ne diyelim, başarılı olmuş insanlar yani hayallerini küçültmek yerine hayallerine ulaşmak için gelirlerini nasıl arttırabileceklerini düşünürler. Yani ayağımızı yorgana göre uzatalım değil, yorganın boyunu nasıl şey yaparız, e, uzatırız, onu düşünüyor. Dört. E, marka inşa etmenin önemi arkadaşlar. Buna biraz değineyim. Günümüzde sadece ürün veya hizmet değil, aynı zamanda kişisel marka da artık çok önemli bir e, duruma gelmiştir. Network marketingde başarılı olmak isteyen insanlar kendilerini nasıl tanıtmak istediklerine ve bu işte imajı nasıl sürdürülebilecek, e, sürdürülebileceklerine dair böyle güçlü bir marka stratejisi oluşturmak zorundadır. Yani kişisel marka sadece sosyal medyada aktif olmak veya ne bileyim içerik paylaşmak değil, aynı zamanda tanınabilir bir şey olmak, bir kimlik olmak, çevrenizdeki insanlara fayda sağlamak, değer sunmakla mümkün. Yani kendinizi güvenilir, istikrarlı ve yenilikçi bir isim olarak konumlandırdığınızda e, işinizde e, daha fazla insana ulaşma şansınız, insanları etkileme e, şansını, olasılığını arttırmış olursunuz. dört demiştik, değil mi? dört. beş. Hayal kurmak ve hedefleri belirlemek. Her büyük başarı mutlaka bir hayalle başlar. Network marketingde başarıya ulaşmış insanların çoğu e, kendileri için e, büyük hedefler belirlemiş ve bu hedeflere e, şey için yani e, ulaşabilmek için bir plan yapmışlardır. Planları vardır. Hayalleriniz doğrultusunda küçük adımlar önemlidir. Önce ilk basamağa çıkmanız gerekiyor. O küçük adımlar, baby steps dediğimiz e, bir hedefe giden yolculukta atılacak şeydir. Yani o ilk adımdır, ilk basamak, küçük adım. O ilk küçük adım ya da ben Domino diyorum ya arkadaşlar size, yani o ilk e, küçük dominoyu devirmek günlük olarak yapmamız gereken hareketler. E, hedeflerinize ulaşmak için gerekli adımları belirlemek ve bu adımları takviminize dahil etmek e, hayallerinizi gerçekleştirebilme yolunda sizi e, motive eder. Sonuçta hayalleriniz bir planla yavaş yavaş bir vücut bulmaya başlar. Önce kağıt üzerinde, önce zihinde, kağıt üzerinde ve daha sonra da gerçek dünyada. Her gün bu hayalleri gerçekleştirme yolunda küçük ama kararlı adımlar. O ilk küçük domino taşını devirmek diyorum ya. O adımları atmak e, önemlidir. altı. İstikrar ve tutarlılık. Başarı günlük rutinlerle gelen istikrara bağlıdır. Network marketingte e, çok çalışmaktan bahsetmiyorum. İstikrarlı çalışmaktan bahsediyorum. Günde mesela en az bir sunum yapmak, yeni insanlarla tanışmak, bağlantılarınızı güçlendirmek ve sürekli olarak kendinizi geliştirmek. Yani uzun vadede büyük bir başarıya ulaşmanızı e, şey yapacaktır, tetikleyecektir. E, bu işte arkadaşlar, bu meslekte belki de e, yüzlerce sunumdan e, sadece birkaç tanesi başarılı olabilir. Ancak e, pes etmeden devam edebilmek eninde sonunda sizi hedeflerinize ulaştıracaktır. Günlük olarak yaptığınız her bir şeyde, her bir hareket sizi hedeflerinize, hayallerinize biraz daha yakınlaştırır, yaklaştırır. Ee, başarıya giden yol arkadaşlar dediğim gibi e, pazarlık kabul etmiyor. Tutarlı bir yolculuk olmalı. Planlı bir şekilde e, çalışmak e, önemli ve istikrarlı. E, toparlayalım yavaş yavaş. Şimdi doğru bir zihinsel yapı, kararlılık ve istikrar gerektiren bir iş modeli bu meslek. E, bu meslekte başarılı olmak isteyen kişiler işlerine ve kendilerine yatırım yapmalı. Zorluklarla mutlaka karşılaşacaklar. Zorluklar karşısında pes etmeden aynen <laughs> devam edebilmelidir. E, e, hayal kurmayı asla bırakmamalı. Hayal kurmak tıpkı sunum yapmak gibi işimizin bir parçasıdır. Arkadaşlar bu meslekte her gün biraz daha gelişmemiz gerekiyor. Hayal kurma konusunda, plan yapma konusunda. Ee, böylelikle insanların hayatında fark yaratan insanlar olmaya başlıyorsunuz zaman içerisinde. E, asıl kazanım sadece belki para değil, aynı zamanda kurulan güçlü ilişkiler, e, kişisel e, gelişim ortamı ve tabii ki kendini e, potansiyelini gerçekleştirme e, fırsatı olarak görmek lazım network marketing. Umarım faydalı olmuştur anlattıklarım. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun, şey olarak sorabilirsiniz. Ne derler? Ee, yorum olarak yazabilirsiniz. Bu konu olur veya başka bir konu olur. Video çekmemi istediğiniz, görüşlerime başvurmak istediğiniz, tecrübelerime başvurmak istediğiniz bir konu varsa büyük bir keyifle e, tecrübelerimizi aktarırız, paylaşırız. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.